Güneş sana doğuyor.
Şşt, Zeki, bende fazla nakit yok. Kart geçmiyorsa sen ödersin, tamam mı?
Ulan yine aynı muhabbet. Bir kere de gerilmeden eğlenmemize bakalım ya.
Ne yapayım lan? Bir liseli olarak ilk defa arkadaşlarla dışarı çıktım. Çok heyecanlıyım. Şimdi buralarda kesin seks oluyor değil mi?
Yani oluyordu herhalde. Ben demin şu kızın sırtına değdim yanlışlıkla. Sanırım birazcık seks olmuş olabilir.
Of, çok heyecanlı ya.
Masamız burası herhalde.
Bir dakika bir dakika. Aramızda V yaka tişört giyen bir tek benim. O yüzden en başa ben geçeceğim.
Ne alaka lan?
Sus lan. Tek elimde tuttuğum cüzdan, sigara ve cep telefonuyla döverim yoksa seni.
Herif valeye arabasını bıraktı biraz önce. Şu anda çok havalı Zeki. Bulaşma bence.
Ne var lan? Ben de girişteki bodyguard'a kolay gelsin abi dedim. Ben de havalıyım bence azıcık.
Ya of ya. Benim ne işim var böyle con con yerlerde? Ne güzel Kadıköy Barlar Sokağı'nda takılacaktım asosyal arkadaşlarımla.
Buradan da Nişantaşı'na geçeceğiz. Gülşen çıkıyormuş.
Of. Çabuk biri pembe kuru kafa dövmesi yapsın bir yerlerime. Yoksa panik atak geçireceğim.
Teşekkürler.
Evet, kel ve küpeli arkadaşımız Mert Dikmen'e mıyır mıyır okuduğu şarkı için teşekkür ederiz. Şimdi kendisi gidip YouTube'a video yükleyecek. Herhalde sekiz dokuz kişi beğenir en fazla. <clears throat> Neyse ve beklenen an geldi. Karşınızda Murat Boz.
Ne? Murat mı?
Teşekkürler, e, teşekkürler. Sizlere sadece bir şarkı söyleyip gideceğim çünkü aynaya bakıp kendime öpücük atmam gerek. <coughs> Hazırsanız başlıyorum. Ee, bir dakika. Nasıl ya? Clementine, sen de mi buradasın?
<laughs> E, merhaba.
Burada olduğunu bilseydim daha güzel bir şeyler giymezdim üzerime. <laughs> Anladın mı? Yani ne demek istediğimi?
Anladım.
Yani hiçbir şey olmazdı üzerimde.
Anladım anladım.
Yani komple çıplak olurdum.
Ya anladık be Murat.
Oo, ünlü birine direkt adıyla seslendi. Bu kız çok havalı Zeki.
O zaman bu şarkı sana gelsin.
Oğlum bu herifle Clementine ne alaka lan?
Ne bileyim oğlum, anlamadım. Hı? Burnun kanıyor Mertcan.
Biliyorum Zeki. Yan masadaki kız bana bakar gibi oldu demin. Ondan oldu herhalde.
Beynin akıyor galiba Mertcan. Çok bakma istersen.
Ça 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 ça. Hayatımda hep aşk falan var. Çok süper yaşıyorum son model evimde. Fakat yine de böyle üzgün falan duruyorum. Sanki her şey boşmuş gibi camdan dışarı bakıyorum.
Hmm,
Evet, harika. Tamam. Şimdi biraz daha Zeki'yi çek. Zeki, üzül birazcık bu duruma. Kıskanıyorsun çünkü Clementine'i. Üzül, üzül, üzül. Oğlum üzülsene.
Hocam en fazla bu kadar üzülebiliyorum. Kemikli animasyon karakteriyim sonuçta. Ne bekliyorsun ki benden?
Olmaz ama ya. Başlarım böyle işe. Sonra Family Guy çakması diyorlar. Haksız mıyım senarist?
Şimdi abi şöyle. Birincisi Family Guy kadar paramız yok. Sponsorla ayakta durmaya çalışıyoruz. yüz kişilik animasyon ekibimiz yok ki benim yazdığım espriyi ve duyguyu birebir yapabilsin. E ben de ne yapıyorum? Elimizdeki imkana göre senaryo yazıyorum. Yani dünyada olmayan bir tür yaratmaya kasıyoruz. Ki ona göre de gayet güzel animasyonlar bence. Neyse. Zekicim şöyle yapalım o halde. Diyalog ekleyelim. Kıza doğru bakarken of çok kıskanıyorum Clement'ini der misin? Tamam mı?
Tamam abi.
Evet, bir kez daha alıyoruz. Üç, iki, bir, kayıt.
Of çok kıskanıyorum Clement'ini. Galiba.
Olmadı, olmadı. Ya kameraya baktım Keremcan.
E, anana mı bakayım hocam?
Oha, ben böyle bir şey yazmadım ki.